Yeşilçam filmlerinde sinemaya gönül vermiş olan emekçilerimiz o yıllarda oldukça zor şartlar altında düşük bütçeler, kısıtlı imkanlarla ellerinden geleni yapmış ve bize çok naif bir sinema mirası armağan etmişlerdir. Bu filmleri tekrar tekrar izlesek de birçok çekim hatasını görmemişizdir bile. Bugün Yeşilçam'ın unutulmayan filmlerindeki çekim hatalarını sizler için hazırladık. Videoya başlamadan önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. bir. yüz numaralı Adam. Yönetmenliğini Osman Seden'in üstlendiği bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı yüz numaralı Adam filmindeki hata fark edildi. Reklam sözleşmesi imzalanıp basın duyurusu yapılması sahnesinde eve gazeteci ve televizyoncular gelmiştir. Usta oyuncu Kemal Sunal, Şaban rolünde babasıyla konuşurken arkada fotoğraf çeken bıyıklı gazeteci fotoğraf makinesinin lens koruma kapağını çıkarmadan fotoğraf çekmektedir. Ayrıca Kemal Sunal'ın berber dükkanında çalıştığı sahnede film çekimini izleyen insanlar kamera açısına girerler. iki. Banker Bilo. Başrollerinde Şener Şen, İlyas Salman ve Meral Zeren'in yer aldığı Banker Bilo filminde bir çekim hatası göze batıyor. Meral Zeren ile Şener Şen'in sahnesinde yönetmen Ertem Eğilmez'in kafası kısa süreliğine kadraja giriyor. Ertem Eğilmez kazara da olsa bir kamera hatırası bırakmış oluyor. üç. Savulun Battal Gazi Geliyor. Natuk Baytan'ın yönettiği Savulun Battal Gazi Geliyor filminde Cüneyt Arkın'ı tutan çelik ip net bir şekilde görülüyor. dört. Bir Teselli Ver. Orhan Gencebay Bir Teselli Ver filminde arka koltukta araba kullanarak yine tabuları yıkıyor. Ne de olsa hatasız kul olmaz. beş. Şahane Züğürtler. Başrollerinde Ayhan Işık'ın yer aldığı Şahane Züğürtler filminin bir sahnesinde arabadan yansıyan görüntüde çekimi izleyen bir kişi görülüyor. altı. Katma Değer Şaban. Başrolünü Kemal Sunal'ın oynadığı bin dokuz yüz seksen beş yapımı Katma Değer Şaban isimli filmde peşi sıra olan sahneler arasında Şaban'ın saçlarındaki boya yok oluyor. Şaban ile karşılaşma sahnesi ve sokağa gelme sahnesinde boyalı olan saçlar eve girince boyasız oluyor.